Merhaba. Affedersiniz, yardım edebilir misiniz acaba?
Shakira!
Evet. <laughs> Dinleyin. Harlem Globetrotters'la birlikte turnedeyim ve otobüsümüz bozuldu. Ve tamir etmenin tek yolu bir hayranımıza şarkı söylemek, öyle misiniz?
<laughs> Evet, tabii ki çok büyük hayranınız.
Gerçekten mi?
Ama yanlış zamanda geldin. Şu an bir yumurta savaşıyla uğraşıyorum.
Aa, pekala, sanırım bu size kalmış çünkü bu düeti yapmazsam turne otobüsümüz asla tamir edilemeyecek.
Rastgele.
Tamam.
Broke my heart down the road. Spend the weekend sewing the pieces back on. Crayons and dolls pass me by. Walking gets too boring when you learn how to fly. Not the homecoming kind. Take the top off, and who knows what you might find. Won't confess all my sins. You can bet I'll try it, but you can't always win. 'Cause I'm a gypsy. Are you coming with me?
Aa! Kelbo amca.
Kelbo amca.
Evet benim. Anne babanız romantik bir seyahatteyken sizden sorumlu olan yetişkin insanım. Kardeşlerim, canlarım, hadi dans edelim.
Yani otobüs kendi kendine tamir olamaz.
Evet olmaz.